Merhabalar, bugün Car Parking'de en sevdiğim araçları inceleyeceğim. Ee, oyuna güzel araçlarım var. Beğendiğim araçlar var. Bayağı güzel favori araçlarım var arkadaşlar. Videonun en sonunda en sevdiğim araçlar çıkacağım. Turlayacağım biraz. Şimdi en baştan başlayalım. Güzel favorilerde bakalım. yirmi bir aracımız var. yirmi birin yirmi bir ise güzel bence. Yorumlarda da belirtirseniz unutmayın. Kanala abone olup video baştan sona izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Baştan sona izleyin lütfen. Bu bizim için önemli. Şimdi arkadaşlar ilk aracımız Corsa. Bildiğiniz üzere videosunu da yapmıştık. Opel Corsa güzel bir araç. Bayağı uğraşmıştım arkadaşlar, iki saat falan. Önü biraz sade ama arkası güzel. Clio aynı arkadaşlar, video yapmıştık bunu. Bu araç da çok güzel oldu bence. Hatta bu araç aşırı güzel oldu bence arkadaşlar. Bir eksiği falan yok gördüğünüz gibi. Bayağı detaylı bir araç oldu. Şu şekil bakınca da. Sonra arkadaşlar biraz hızlı geçiyorum ama kusura bakmayın. Burada bir tane Tofaş mı bu? Tofaş neydi? Şahin mi Doğan mı? Doğan'mış arkadaşlar. Doğan yapmışım. Güzel bal köpüğü renginde. Böyle yirmi yedi dur. Plakası falan çok güzel. Bununla da güzel uğraşmıştım arkadaşlar. Ankara işi bir araç oldu. Daha çok böyle aracımız da çok güzel. Ufak tefek detaylar var. Gördüğünüz gibi burada Tofaş yazıyor. Burada e, böyle birkaç tane etiket yapmaya çalıştım. Burada da aynı renkte B M W'm vardı. Sattım veya rahmetli oldu da. Sonra arkadaşlar Scirocco'muz var bir tane. Çok gerçekçi güzel bir araç. Bunu da güzel bir arabamı verip almıştım takasta. Scirocco da çok güzel arkadaşlar. Bu da sade ve hoş bir araç olduğu için aldım bunu da. Sonra arkadaşlar geliyoruz el yapımı Honda S iki binimize ama hafif yükseklik ayarını bozmuşum. S iki binin de bu hiç iyi değil arkadaşlar. Basamıyoruz. Basınca böyle kabak gibi çıkıyor lastikler. Bu araç da arkadaşlar benim, benim gözümde güzel bir araba. Gördüğünüz gibi plakası falan. Sonra arkadaşlar bir B M W vakası. Instagram'da bu araba çok tutulmuştu be arkadaşlar. En çok izlenen videolarımın arasındaydı. Bunu da tekrardan faaliyete geçireceğiz inşallah. Tekrardan video çekmeye başladık. Ve çok mutluyum. <laughs> Düzene bindiririz inşallah. Böyle aracımız da faaliyete geçti. Geçecek daha doğrusu. Videolar falan çekeceğiz bunu. Sonra arkadaşlar güzel bir neydi bu? üç yirmi beş miydi? üç yirmi beş ne ya amınım? üç yirmi. Sonra arkadaşlar aynı üç yirmi E doksan, E doksan iki pardon. Çok güzel bir araç. Şöyle logosu aşırı güzel. Plakası bir dakika pardon. Şu aşağıya arkadaşlar yapılan ızgaralar. Bunların yapımı çok zor. O yüzden güzel bir araç. Gördüğünüz gibi burada da güzel etiketler var. otuz dört H A P elli yedi plaka. Bu araç da çok güzeldi. Halen güzel.
Şöyle logosunu da bir de arkadan göstereyim. Bu da arka logosu. İkisi de güzel. Çoğu çizimim var. Çok çizimim var arkadaşlar ama aralarının en güzellerinden biri bu. Gördüğünüz gibi detaylı bir çizim. Çok güzel bir çizim. Bunu da beğeniyorum. Çizimleri öyle atlayacağım hemen. Bu da fıstık yeşili Skyline. Çok güzel. Aynı bir tarafında çizim var. Anime çizim. Bununla geçiyoruz. Bu da e, drift aracı. Güzel bir araç. Tipi hoşuma gittiği için. Bu da favorilerimden arkadaşlar. Bunlarda pek bir özen olmadığı için direkt göstermeden geçiyorum. Böyle bakıp geçiyoruz. Bu da arkadaşlar drift aracım. Evet, drift buna çekiyoruz. Çekiyoruz derken drift'i yani. Bunu, buna biniyoruz. Drift aracımız bu. Bu da çok güzel. Bunu da nereden almıştım? World Sale'den almıştım. Ben yapmıştım Gearbox'unu falan. Bu da arkadaşlar aşırı güzel bir aracım. En sevdiklerimden birisi diyeyim. Gördüğünüz gibi belki de en sevdiğimdir. Birazdan görürüz. sıfır altı B M W sıfır üç çok güzel. E altmış. Böyle bayağı detaylı. Logosu falan var. Sonra arkadaşlar bir detaylı gerçekçi aracımız da X beş miydi bu? Aynen, B M W X beş. Logosu falan güzel. Böyle hiçbir hata yok. Gri şeyleri var, efektleri var falan. Sonra arkadaşlar sırada kırmızı sıfır altı R elli yedi. Bu araç yeni. Bu aracı yaptıktan sonra piyasadan çekilmiştik. Maalesef ki ünlü edemedik ama bu aracın da üstüne uğraşacağız. Güzel. Çok şık bir araç bence. Buna bayağı uğraşmıştım arkadaşlar. Buna böyle üç, üç saat falan detay aradım. Ufak yerlerde güzel detayları var arkadaşlar. Bunun da bu da en güzel araçlarından birisidir. Ve fıstık yeşili B M W M dördümüz arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bununla bu zaten ikisi de mükemmel araçlar. Bunu aşırı beğeniyorum. Bunu da aynı ben yaptım arkadaşlar. Hepsi el emeği. Plakası falan çok detaylı. Benzin kapağındaki detaylar. Arkadaki detaylar. Plakası çok hoş oldu bence arkadaşlar bunun. Siz de bana katılıyorsanız söyleyin. Bu arada siz de en güzel arabalardan hangisini beğendiyseniz arabalarımdan yorumlara yazın. Ona göre biz de bilelim arkadaşlar hangisi en güzelmiş diye. Bu da drift aracı. Hızlı, hızlı bir bug'ı falan var. Burada güzel bir logo yapmışlar. Arkaya da aynı şekilde. Logosu işte, bu da hızlı araç. Bunu da niye koyduysam artık. Bu da paralı araç. M, neydi? i sekiz. M dördümüz proje aracıydı. Piyasadan çekildik. Kimse görmedi. Yapamadık daha. Elimiz değecek inşallah. Ve arkadaşlar en güzellerinden biri daha. En sevdiklerimden. Çoğu B M W'de de yeni nesilde hep bu jant kullanmışım bunu. Bunlar bir düzenleriz. Bu da gördüğünüz gibi yirmi yedi mat otuz bir. otuz bir şeyi her yerde var ya maşallah.
Evet, çizim bir Mercedes'imiz. Kaputunda bu var. Çok güzel bir araç. Ve en altta da böyle bir Mercedes'imiz var. Bunu da niye aldıysam bunu boş verin. Şimdi o kadar araç gösterdim. Oyuna geçince en sevdiğim aracı siz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, en sevdiğim aracımız burada. Yıl müthiş bir araç ya. Vallahi böylesi yok. Çok güzel bir araç. En sevdiğim araç da bu zaten arkadaşlar. Bu aracı da çok uğraşmıştım. Bu stok halinde şu an bulursam ekrana koyarım arkadaşlar. Böyle stoktu, ben doldurdum bu aracı. Çok şık oldu bence. Cabrio modeli. Bunu satmayı düşünüyoruz. Satarsak yerine güzel bir sedan alıp güzel bir sedan yapasım var. Bunun sedanını. Şimdi biraz gazlayalım. Bayağı hızlı bir araç. Şimdi hızını da görürsünüz zaten. Bu aracı bayağı seviyorum arkadaşlar. Yani beni hoş, hoşnut ediyor. Çok güzel bir araç. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Tüm araçlarımızı gösterdik. Kanala abone, video like atmayı unutmayın. Allah çarpıyorduk, çarptık da. Daha fazla video gelmesi için beğenin arkadaşlar. Daha fazla o zaman gelir. Böyle bir tavsiyede bulunayım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.